Bu makale Ketebe Yayınları'nın katkılarıyla sunuluyor. Kaset kumpasının amacı siyaseti dizayn idiyse neticesi ne oldu? Hüseyin Likoğlu. iki bin on ve iki bin on bir yıllarında C H P Genel Başkanı Deniz Baykal ve M H P'ye yönelik kaset kumpaslarına ilişkin Ankara on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davalarda karar aşamasına gelindi. Duruşma savcısının verdiği mütalaa Türk siyasetinde taşların yerinden oynamasına neden olacağa benziyor. Savcı mütalasında Fetullahçı Terör Örgütü'nün Türk siyasi hayatını örgütsel amaçları ve hedefleri doğrultusunda dizayn etmeye çalıştığı, bu amacı gerçekleştirmeye yönelik olarak iki bin on yılında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olan Müşteki Deniz Baykal'ın iki bin on bir yılında Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'nı ve yönetimini değiştirmeye yönelik olarak da bu partinin yönetim kademelerinde yer alan ve çoğu milletvekili ya da milletvekili adayı olan müştekilerin özel hayatlarına ilişkin elde edilen görüntüleri internet ortamında yayınlayarak ve yaygınlaşmasını sağlayarak bu suretle de bu kişileri toplum nezdinde itibarsızlaştırmaya çalıştığı, bu şekilde hedef kişilerin siyasi hayattan uzaklaştırılmalarını temin etmeye çalıştığı anlaşılmıştır. Sonuç olarak tüm organlarıyla birlikte devlet yönetimini ele geçirme amaç ve hedefi bulunan Fetullahçı Terör Örgütü'nün bu amaç ve hedeflerin gerçekleştirilmesine yönelik olarak siyasi hayatı dizayn etmek için emniyet istihbarat birimlerinde bulunan örgüt mensuplarının etkin katılımı ve çalışmalarıyla kaset kumpasları denilen operasyonları gerçekleştirdiği, örgüt kurucu ve yöneticisi olan sanık Fethullah Gülen'in örgütün emniyet istihbarat birimlerindeki mensuplarına doğrudan ve dolaylı talimatlar vererek soruşturmaya konu edilen müştekilere yönelik eylemlerin gerçekleştirildiği anlaşılmıştır ifadelerine yer verdi. Savcının mütalasında ortaya koyduğu gibi FETÖ'nün amacı siyaseti dizayn idiyse neticesi ne oldu? Türk siyasetinin FETÖ'nün amaçları doğrultusunda dizayn edilip edilmediği sorusu da cevap bekliyor. Bu makale Ketebe Yayınları'nın katkılarıyla sunulmuştur.